0 verecek. Buraya bakarsak, buradan buraya gelirsek burada 1'in yanında 95 tane 0 var. O yüzden bunu tekrar yazıyorum. 2 üzeri 95'i alıyorum. Çarpı 1 yazıyorum. Yani buradaki rakam neyse onu yazıyorum. Sıfırdan farklı rakam neyse onu yazıyorum. Sonunda 95 tane 0 olacak. Yani 10 üzeri 95 demek 95 tane sıfırın önüne buradaki rakamı koyuyorum. Burada 95 tane sıfır olacak demek. Burayı silip devam edelim. Bunu başka nasıl yazabilirim? 2 üzeri 95'i alıyorum. Çarpı 10 üzeri 95 derken 5 üzeri 95 çarpı 2 üzeri 95. Çünkü 10 üzeri 95 demek 5 çarpı 2 yani 10 parantez üzeri 95 demekti. Ben de bunları ayırdım. 5 üzeri 95 ve 2 üzeri 95 yaptım. Çarpım halinde ayırdım.